Başlamadan önce bir like, bir abone atarsanız çok mutlu olurum gerçekten arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza başlayalım. Hemen Colt oynayacağız arkadaşlar bugün. Onu biraz kupasını yükselteceğiz sizlerle beraber. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada bir 60-70 bin kupaya ulaşmam için gerçekten size desteğinize ihtiyacım var. Hani abone olup like atarsanız motive olup gerçekten bu kupalara kadar ulaşabilirim. O yüzden lütfen like atıp abone olmayı unutmayalım videolarımıza. Biraz saçma oynadım şu an. Gol yemeyiz umarım. Geldim, geldim, geldim. Geldim, geldim, geldim. Güzel, önler açık bayağı. Alırız gibi bu maçı. Gol yedik büyük ihtimal. Gol yedik, gol. Aa, son anda yırttık. O hepsini de ben mi aldım, ne yaptım? Şu an bir patlatacağım şu özel gücümü. Güzel oynadık, güzel. Gol yedik maalesef. Ya Crow, sen niye bu kadar geç zıplıyorsun? Crow'u da tanıyorum bu arada. Today's. Ben gerçekse tabii ki. YouTuber. Abi bitirelim şu işi hadi. Bitir Mortis. Bitir şu işi. Allah'ına kurban be. Güzel asist yaptım ama. Vay, yıldız oyuncu bendim arkadaşlar. 7 kere öldürmüşüz. Güzel de hasar vermişiz. Güzel. Güzel bir maçtı. Devam edelim. Arkadaşlar beraber oynamak isteyen arkadaşlar, kupa kasmak isteyen arkadaşlar yorumlara yazsın. Oynayalım, bir ekip kuralım, bir takım kuralım. Bir like'ınızı alırım arkadaşlar artık. Ne güzel hesap çekilişleri yapacaktım. Kimse de katılmıyor zaten. İnanın yoksa güzel hesaplar verecektim. Şöyle gel bakalım.
Alırız alırız, bu maçı da alırız büyük ihtimal. Şurayı bir açalım. Alırsın onu sen. Tamam. Hadi. Oy, nasıl oynadık be. <laughs> İkisinin de kurşunundan en sonunda yedik ama. Güzel. Helal be sana. Vur, yapıştır gitsin, yapıştır gitsin be. Hadi be, şeyini öldük. Gol yedik. Ya biz bir atıyoruz bir gol yiyoruz. Ben anlamadım ya. Hadi bitirelim şu işi arkadaşlar. Hadi hadi. Diğer sefer yıldız oyuncu da bendim. Güzel oynadık. Hayır hayır hayır. Ya, of, yenildik arkadaşlar. Ben gol yiyeceğimizi hissediyorum önceden zaten. Yemin ederim ya. Bizim takım çok saçmaydı gerçekten. Vallahi yenerdik aslında biz onu ya. Boş yere yenildik. Bu maçı kazanmamız lazım artık. Artıya geçelim. Karşı takım güzel. Kadro güzel yani. Yürü be. Yürü be aslanım. Bizim takım fena değil bu arada. Yakala. Atla. Helal be sana. Gene asist benden tabii ki.
Hadi vur vur ya. Gol yiyeceğiz gene ya. 2-0 yenelim, bitirelim, gidelim dedik. Kasmaya gerek yok çok. Kolt'la biraz oynayamıyorum gibi geldi bana ya. Alırsın onu, tamam. Güzel güzel güzel. Helal be. Aldık. Arkadaşlar bu arada 47.000 kupa olmamıza bayağı bir az kalmış. Hani 50-60 kupa falan lazım. 60 kupa lazımdı. Bayağı az var. 47.000 kupa da şu an az ya. En az 60.000 lira görmemiz lazım artık. Hadi hadi arkadaşlar, hadi oyun. Ben olmasam burada golü yemiştik zaten. Devam, sıra bizde şimdi. Atarız. Lan ne oldu lan? Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Bak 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 bak, şuna bak. Taran özel gücü bizi böyle 2-3 kişi birden içimize aldı mı gerçekten sıkıntı. Frank dağıttı ortalığı. Tamam, onu aldın. O da gitti. Attırmayın lan. Helal helal helal. Bas. Yanlış kullandım şu yıldız gücünü. Neyse, sıkıntı yok, 0-0. Ama bunlar bayağı güzel oynuyor yalnız. Adama niye atıyorsun sen topu? Adamın eline veriyor topu, şaka gibi.
Ay ben nereye atıyorum? Adamlar öldü. Tamam, sıkıntı yok. Ama üstünlük onlarda ya, hep geliyorlar. Attı. Ya El Primo sen niye ileri gidiyorsun ya? Bitti, yenildik. Bırak atsın, bırak. Vallahi var ya, ne diyeyim ki? Ya var ya. Ya bu kupalarda niye böyle adamlar denk geliyor? Ben hala bu oyunu çözemedim, bu yanını gerçekten. Ya 1000 kupada bir insan bu oynayışla nasıl ulaşabilir ya? Çok çok sinir bozucu gerçekten. Yemin ederim çok sinir bozucu. Al şunu Mortis, al şunu. Ya nereye kaçıyorsun ya? Adamın canı bir... Allah'tan adamlar oynamayı bilmiyor. Yoksa var ya bizim adamlar. Ne yapıyorsunuz siz Allah aşkına? İki kişi zaten beni tutmuş. Dört kişi neredesiniz? Gene mi Tara ya? Ya yemin ederim her oyunda Tara var. Yakala. Alsana Mortis. Hadi be, atsana be şuna. Heh. Adam bırakmadık. 5 ile öldü.
Bu canla nasıl öldürdüm ya, şuna bak. Tamam vallahi helal olsun bana be. Gol yerseniz yazıklar olsun size. Yemin ederim yazıklar olsun. Bitti bitti tamam. Bizde maç. Güzel. Yıldız oyuncu iyi. İyi. Ben de fena oynamadım. Yıldız oyuncu olurum sandım da. Sıkıntı yok, sorun yok. Devam. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir maçta oynayıp videoyu kapatayım arkadaşlar. Çok uzun olmasın. Sizleri de çok sıkmayalım. Topu şundan alalım da gole gidelim artık. Atarsın lan. Dur. Bunları halledeceğiz şimdi. Bu maçı alırız. Sen nereden çıktın abisi? Alırsın onu. Alırsın. Güzel güzel tamam. Ben bayağı bir canlarını azalttım. Leon sen nereden çıktın be abisi? Geliyor geliyor, gol atacağız hissettim. Gol yemeyelim de. Kes onu Mortis. Helal. Onu da alırsın. Öldü Mortis kesin.
Hadi bir gol atalım, bitirelim. 20 saniye son. Geliyorum be, bu gol benim. Haydi be. <laughs> Gelemiyorum arkadaşlar. Gol yemezsek iyiydi gerçekten. Çok kritik şu an maç. Tamam. Sakin sakin sakin. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Topu uzaklaştırdık en azından, bizim adamlar da var şimdi. Uzak tutun şunu. Mortis önde olsa atarlardı gol bu arada. Uyanıklık yapmadı iyi ki. Bu maç berabere bitti büyük ihtimal. Ben hissederim bu maç berabere arkadaşlar. Ne onlar gol atabilir ne biz atarız yani şu an. Bitti. Güzel, güzel, güzel. Yıldız oyuncu da benim arkadaşlar bu arada. Hasarıma baksana bir. Şu an değil kanka. Arkadaşlar videoyu çok uzatmayayım. Çok güzel maç attık savaş topunda. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.